Değerli meslektaşlarım, merhabalar, günaydın. Ee, hafta sonu genel kurulumuzu tamamladık. Pazar günü seçimlerimiz oldu. Seçim sonuçları tam da benim Mart ayında tahmin ettiğim gibi, tahmin ettiğim dağılımla gerçekleşti. Ben yönetime seçilen bütün meslektaşlarımıza başarılar diliyorum. Umarım mesleğimiz için hayırlı olur. Ee, kısır tartışmaları, böyle amansız çekişmeleri bırakıp çözüm odaklı çalışmalarını diliyorum kendilerinden. E, hafta sonu genel kurula katıldım. Genel kurul bir öncekiler gibi maalesef sönük geçti. Katılım çok azdı. E, bununla birlikte konuşma yapmak için e, genel kurulun adeta bitmesine kadar bekledim. Kapanışı da birlikte yaptık. Söz hakkı bize ancak akşam yedi buçukta geldi ve bu e, dakika itibariyle salonda muhtemelen elli altmış kişi belki anca vardı. E, buna rağmen söyleyeceklerimin önemli olduğunu düşündüğüm için e, bana verilen kısa sürede anlatacaklarımı anlatmaya çalıştım ama e, maalesef benim gibi birine üç dakikanın yeteceğini tabii ki ne divan başkanı ne de oradakiler bilmiyordu. Çünkü benim biraz çenem düşük olduğunu siz daha önce videolarımı izleyenler sizler biliyorsunuz. Genel kurulda konuşmaya başlamadan önce divan başkanına bana biraz süre konusunda torpil geçsin diye bir de gül ikram ettim ama maalesef divan başkanımız çok adaletli oldu ve bana süre konusunda da çok fazla bir imtiyaz tanımadı açıkçası. Genel kurulda o genel kurulun vermiş olduğu heyecanla da meramımı tam anlatamadığımı düşünerek genel kurul konuşmamı bir de bu video aracılığıyla sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü söyleyeceklerimin önemli olduğunu düşünüyorum. E, Dilek ve temenniler bölümünde konuşmak istememin sebebi geçmişte yaşadıklarımızı ders alabilmelerini ümit ederek gelecek adına yeni yönetimdeki arkadaşlara bunlardan bir ibret almalarını istemek adına aslına bakarsanız ben e, bu şekilde bir konuşma hazırlamıştım. E, yeni birisi gelmediği için bu söylediğim şey ne kadar etkili olur ama yönetimde bu sefer yeni arkadaşlarımız da var. Ben inanıyorum ki bu söyleyeceklerim belki birilerinin kulağına kaçarsa e, mesleğimiz adına faydalı şeyler gerçekleşebilir diye düşünüyorum. En azından anlatacağım olayları bilmeyen meslektaşlarım bazı şeyler için de bir fikir sahibi olabilirler diye ümit ediyorum. Öncelikle değerli meslektaşlarım, ben bu e, oda yönetimlerine aday olan meslektaşlarımı gerçekten takdir ediyorum. E, çünkü bu kadar yoğunluğun arasında, bu kadar iş yükünün içinde bir de bu işlere zaman ayırmak. Yani şunu söyleyeyim, e, bu ayın e, içerisinde hem geçici vergi hem K D V beyannameleri vardı. Şimdi e-defter göndermek için bir sürü uğraş veriyor meslektaşlarımız. Hatta uzatılması için e, böyle dört gözle bekleyenler var ama ben maalesef işte bu sorunlarımız devam ederken bu iş yüküyle birlikte belki genel kurula katılmayı da engelleyen sorunlar bunlar. Bu iş yükü, üzerimizdeki iş yükü. Buna rağmen işte bu yönetim adayı olan arkadaşlarım bu kadar böyle seçilebilmek için gayretler içinde olmasını Bunu bile başlı başına çok büyük bir olay olarak görüyorum ve seçilmeleri için bunu bile yeterli görüyordum. Yalnız ben kendilerinden aynı performansı, bu seçilebilmek için göstermiş oldukları gayreti seçildikten sonra, yani bugün itibariyle mesleğimizin sorunlarını çözebilmek için de aynı gayreti göstermelerini bekliyorum. Ben e, yaşadığım süreç bu potansiyelin onlarda fazlasıyla olduğunu gösterdi bana. Ben inanıyorum ki yönetime seçilen arkadaşlarımız seçilebilmek için gösterdikleri gayreti sorunların çözümü için de göstereceklerdir. Bu potansiyelin kendilerinde olduğunu fazlasıyla görüyorum. Ee, ben şimdi bir tarihsel süreç size anlatacağım. E, hatta bu tarihsel süreci anlattığım için dün seçimde oy vermeye gittiğimde e, muhtemelen mevcut hakim yönetime, daha doğrusu geçmiş hakim yönetime mensup bir hanımefendi tarafından da eleştirildim. Konu şuydu. iki bin on altı yılında e, Naci Ağbal bütün meslek örgütlerini geziyordu. Adeta bütün toplantılarına katılıyordu. E, ve bizim de iki bin on altı yılında, bir Ekim iki bin on altı yılında TÜRMOB Hizmet Binamızın açılışı gerçekleşmişti. Bu TÜRMOB Hizmet Binası'nın açılışına e, Naci Ağbal da katıldı sağ olsunlar. E, Naci Ağbal katıldığı meslek toplantılarında, yani meslek örgütlerinin toplantılarında meslek örgütleri yöneticileri tarafından da bazı taleplere maruz kalıyordu. Örneğin gitmiş olduğu Bakkallar Odası Federasyonu'nun bir toplantısında, muhtemelen bir genel kurulunda o federasyon başkanı kendisinden sanki başka hiçbir sorunları yokmuş gibi meslek camialarının dedi ki efendim biz defter tasdik ücretlerinin kaldırılmasını istiyoruz diye talepte bulunmuş. E, Maliye Bakanımız da bunun kaldırılacağını ifade etmiş. Nitekim sizlerin de bildiği gibi iki bin on dokuz yılı itibariyle küçük işletmeler için, defter beyan sistemine tabi firmalar için defter tasdik diye bir uygulama artık uygulanmamakta. İşte e, ben de e, Maliye Bakanı TÜRMOB Hizmet Binası açılışına gelince açıkçası acaba dedim bizim TÜRMOB Başkanımız da böyle bir talepte bulunabilir mi Maliye Bakanı'ndan diye merak içerisine girdim. Bence bu gibi taleplerin iletilmesinin yeri orası değil ama hani bulmuşken acaba oraya bizim için de bir şey sıkıştırır mı diye aslına bakarsanız ümitlenmedim de değil. Nitekim e, dönemin TÜRMOB Başkanı Nail Sanlı e, yapmış olduğu açılış konuşmasında, hizmet binasının açılışıyla ilgili yapmış olduğu konuşmada on dakikalık yaklaşık bir konuşma yaptı. Bu konuşmanın sekiz dakikasını hizmet binası inşaatında faaliyet gösteren firmalara teşekkür etmeye ayırdı. Hatta öyle ki o kadar uzattı ki yani çok affedersiniz, klozetleri yapan firmadan kalorifer tesisatını döşeyen, yollara kum seren bütün firmalara varıncaya kadar teşekkür etti. Yani sekiz dakikası neredeyse konuşmasının buna geçti, buna ayırdı. Kalan iki dakikada da hani hiç değilse mesleğimiz için acaba bir şey ister mi, bir talepte bulunur mu diye beklerken şöyle dedi. Efendim Maliye, Sayın Maliye Bakanımız dedi.
Türkiye Barolar Birliği'nde işte TOBB'da iki dönem üst üste başkanlık kuralı yok. Bizde var. Biz bunun da kaldırılmasını istiyoruz dedi. Yani TÜRMOB Başkanımız kendisi için bir talepte bulundu. Yani meslektaşlar için bir talepte bulunması gereken, en azından bizim böyle bir beklenti içinde olduğumuz TÜRMOB Başkanımız maalesef kendisi için bir talepte bulunarak aslında bizleri ne kadar da düşünmediğini, kendi koltuğunu ne kadar önemsediğini orada göstermiş oldu. E, dün seçim mahallinde bir hanımefendi neden bunu genel kurulda konuştunuz ki dedi. Bir kere kimin ne konuşacağına herhalde kimse karışamaz değil mi? Herkesin özgür iradesiyle istediğini söyleyebilir. Kimseye bir saygı kusuru yapmadığı sürece. Kaldı ki burada benim ifade etmek istediğim şey konuşmamın devamında anlaşılabilecek bir şeyken zannedersem bu taraftarlık ruhu bu hanımefendiye bunu düşündürmüştü. Yani belki de onları eleştirmem onun çok hoşuna gitmemişti. Şöyle dedi, dedi ki TÜRMOB Başkanı'ndan orada nasıl bir şey talepte bulunabilir ki? Dedi. Ben de katılıyorum. TÜRMOB Başkanı Maliye Bakanı'ndan öyle bir yerde bir talepte bulunmamalı. Ama kendisi için kendi başkanlık süresinin uzatılmasına yönelik bir talepte de bulunmamalı bence. İşte benim de eleştirdiğim nokta bu zaten. Neyse devam ediyorum. Bu iki bin on altı yılındaki bu olaydan sonra tabii yine zaman geçti. Yıl iki bin on sekize geldi. iki bin on sekiz yılı hepimiz için çok önemli bir yıldı değerli meslektaşlarım. iki bin, yani sadece bizim için değil, ülkemiz için de önemli bir yıldı. Çünkü iki bin on sekiz yılında iki bin on dokuz yılında yapılacak genel seçimler ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri erken seçim yapılarak yirmi dört Haziran iki bin on sekiz tarihinde gerçekleştirildi. E, tıpkı Naci Ağbal'dan toplantılarına katıldığı yerlerde yapılan taleplerde bulunulduğu gibi bu iki bin on sekiz yılında da, e, mecliste yine mesleki gruplar kendi meslekleri için seçimler öncesinde bazı taleplerde bulundular. E, bizim yöneticilerimiz de yine diğer meslek grupları gibi adeta meclisin yollarını eskittiler bu taleplerde bulunurken. Fakat talepte bulundukları en önemli konu, biliyorsunuz bizim mesleğimizde nispi aidatlar kaldırıldı. Bizim yöneticilerimiz meclis koridorlarını nispi aidatların yeniden gelmesi için eskittiler. E, çünkü odalara ve TÜRMOB'a gelir sağlamaları gerekiyordu. Peki meclise sadece bu amaçla mı gittiler? Hayır, elbette başka talepleri de olmuştur ama öncelikli talepleri bence buydu. Peki bunu nereden anlıyoruz? Bunu biz birazdan değineceğim bir videodaki söylemden hareketle sizlere aktaracağım. iki bin on sekiz yılında bu mecliste yapılan görüşmelerin ışığında yirmi üç altı yani yirmi üç Haziran, yani meclis seçimlerden bir gün önce yirmi üç Haziran iki bin on sekiz tarihinde benim on yıl süre ile yaklaşık sümen altı edildiğini duyduğum sürekli mesleki geliştirme eğitimi yönetmeliği yayınlandı.
Şimdi tekrar söylüyorum. Başa döneyim. Bizim yöneticilerimiz meclise odalara ve TÜRMOB'a gelir sağlamaları için nispi aidatın tekrar gelmesi maksadıyla gittiler. Esas gayeleri buydu. Fakat bizim seçim süresi boyunca, yani genel seçimler süresi boyunca tek kazanımımız yirmi üç Haziran iki bin on sekiz tarihinde yayınlanan sürekli mesleki geliştirme eğitim yönetmeliği oldu. Şimdi bu yönetmelik odalara ve TÜRMOB'a bir gelir yaratmak amacıyla mı yayınlandı? Bu seçimlerdeki kazanımımız sadece bu muydu bilmiyorum ama ben bu yönetmeliğin yirmi ikinci maddesinin ikinci maddesinde sürekli mesleki geliştirme merkezinin mali kaynakları arasında merkezin faaliyetleri dolayısıyla sağladığı gelirler diye bir madde görünce açıkçası bana bu merkezlerde verilecek eğitimlerin ücretli olacağı, haliyle TÜRMOB'a ya da odalara bir gelir yaratma gayesi taşıdığını düşündürmüştü. Ha, bu zamana kadar bu buralarda bu amaçla bu yönetmelik kapsamında verilen eğitimler için, e, böyle bir ücret talep edilmedi. Ama sanki bana bu süreçte nispi aidat temelli görüşmelere de gidilince bu yönetmeliğin yayınlanış gayesinin bu olduğunu düşündürmüştü. E, nitekim bizim iki bin on sekiz yılındaki tek kazanımımız da bu yönetmelik olmuştu. Peki bizim yöneticilerimiz iki bin on sekizde bu nispi aidatları kaldırmaya, pardon, nispi aidatları yeniden getirmeye yönelik görüşmelerde neler yapmışlardı? Bunun sonuçlarını da iki bin on dokuz yılında gördük değerli meslektaşlarım. iki bin on dokuz yılında biliyorsunuz işletme defterleri, e, defter beyan sistemine tabi oldular. Ve bizim, e, tarifemizde de şöyle bir madde vardı. üç nokta dokuz maddesi. E-defter tutacak firmalarda tarifede yer alan ücretlere yüzde elli ilave edilir maddesi yer alıyordu. E, bu maddeden de hareketle sadece e-deftere geçen firmalar için değil, bizler işletme defterleri için de ücretlerimizi, asgari ücret tarifesindeki ücretimizi yüzde elli zamlı olarak uygulayabilecektik. Fakat iki bin on dokuz yılında tarifeden bu madde çıkarılınca bizim ücretlerimiz tarifedeki o ücretlerle sınırlı kalmış oldu. O senede yanlış hatırlamıyorsam tarifeye yüzde on bir ya da yüzde on beş aralığında bir zam yapılmıştı. Şimdi bugün bu olayı bugün değerlendirdiğinizde aslında bu yüzde elli zamlı uygulanır, yüzde elli ilave edilir maddesinin ne kadar önemli olduğunu sanırım daha iyi anlamışsınızdır. Çünkü bu şu demek, bugünkü ücretleriniz en az yüzde elli daha fazla olabilirdi. Peki bunlar niye gündem olmuyor? Çünkü bizim meslektaşlarımız tarifeyi umursamıyor bence. Yani eğer tarife umursanıyor olsaydı bu maddenin sadece yü-, e, tarifeden çıkarılması Yerin yerine oynatılması için bence yeterli olurdu. Yani bu şu demek, ya bizim meslektaşlarımız zaten tarife hiç umursamıyorlar. Tarife hiç umurlarında değil. Canım tarife de neymiş, biz zaten şunu alamıyoruz diyor. Ya da tarifenin çok üstünde ücret aldıkları için bu gibi şeylere takılmıyorlar. Ben maalesef birincisinin olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizim meslektaşlarımız şunu, şunu gördüm yani ben. Şöyle söylüyor. E-Birlik yazılımına sözleşmesine girdiği zaman çıkan ücrete şaşıran meslektaşım var benim. Yani diyor ki nasıl olur ya diyor, ben inanamıyorum diyor. Yani sekiz yüz elli lira çıkamaz benim ücretim diyor. Ben iki yüz elli lira almalıyım. Yani bunu alenen söyleyen birini duydum. Adeta bizim meslektaşlarımız o tarifedeki yer alan ücretleri kendilerine yakıştıramıyorlar. Bundan cesaret bularak da muhtemelen bu tabanın bu halinden cesaret bularak işte bu maddeyi kaldırdılar ama bu maddeyi kaldırmalarının altında yatan tek sebep meslektaşlarımızın tarifeye sahip çıkmaması değil. iki bin on sekizde mecliste nispi aidatların yeniden getirilmesi için görüşmeye gittiler demiştim ya. Peki ne olmuş orada da kabul edilmemiş veya ne yapmışlar? Niye kabul edilmemiş? Şimdi bunu da gelin sizi on dört on yedi Ekim iki bin on sekiz tarihleri arasında Konya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası tarafından yapılan Anadolu Odaları seminerine götürerek anlatayım. Şimdi seminerin bir video görüntüsü var. Bu video görüntüsünü yukarıya şimdi birazdan link olarak göreceksiniz. İsteyenler buraya tıklayarak o videoyu da izleyebilirler. Seminerin bir bölümünde TÜRMOB sekreteri neden yüzde elli ilave edilir maddesinin kaldırıldığını açık, aslında açıklıyor. Ya da ben böyle anlıyorum. Bu sıralamayı da izlediğimde, bunu düşündüğümde de çok yanlış oldu mu aslına bakarsanız düşünmüyorum. Şimdi sekreter, TÜRMOB sekreteri, yanında da şimdiki e, TÜRMOB başkanımız oturuyor videoda, siz de göreceksiniz. Aynen şöyle ifade ediyor. Üzüldüğüm nokta şu. Parlamentoda oturduk, Sayın Bakanı ikna ettik. Bir nispi aidatla ilgili. Hatta taviz vererek ücretlerle ilgili. Plan bütçede grupların kararıyla alınan, hükümetin de desteklediği karar genelde parlamentoda geri çevrilmez ama maalesef ne olduysa geri çevrildi. Şimdi değerli meslektaşlarım, bu cümle, sadece bu cümle size manidar gelmedi mi? Seçimler öncesinde mecliste bir takım taleplerde bulunuyorlar ve bu taleplerde bulunurken nispi aidat gelsin diye odalara ve TÜRMOB'a gelir yaratmak adına nispi aidat geri gelsin diye bizlerin ücretlerinden taviz vererek, bu taviz vermeyi de göze alarak bir bakan ikna ediyorlar ve plan bütçede grupların da almış olduğu karar ne olduysa hükümetin de desteklediği bu karar parlamentodan geri çevriliyor. Peki ne oluyor arkadaşlar? İşte bunların bu bizim ücretlerimiz üzerinden vermiş oldukları bu taviz iki bin on dokuz yılına geldiğimizde tarifedeki bu e-defter Tutacak firmalara ücretlerine yüzde elli ilave edilir maddesinin kaldırılmasına sebep oluyor. Bugün geldiğimiz enflasyonist ortamda bu yüzde elli ilave ücretin ne kadar önemli olduğunu şu anda sanırım çok daha iyi idrak ediyorsunuzdur. Yani bu şu demek değil. Tarifeye uyan mı var? Uyan bir kişi bile olsa bu ona yapılmış bir ihanettir. Biz tarifeye uymaya gayret gösteren meslektaşlar olarak bunun mesleğe yapılmış çok büyük bir ihanet olduğunu düşünüyoruz. Şimdi dediğim gibi bu ibret verici olay yer yerin, bu ibret verici olay için yer yerine oynaması gerekirken ne oldu? Biz bunu görmezden geldik. Kimse belki dillendirmedi bu olayı. Biz ne yaptık o dönem? Poşet beyannamesini konuştuk. Bravo. Ben bu, bu olayı iki bin on dokuz yılındaki Danışma Meclisi toplantısında iki dönem, iki toplantı üst üste dile getirdim. Oradaki yine mevcut iktidara yakın olan meslektaşlarımız sanki biz başka bir mesleği yapıyoruz, onlar başka bir mesleği yapıyorlarmış gibi, sanki bu olay sadece bizi ilgilendiriyormuş gibi iki toplantı üst üste aynı konuya değindiğim için yeter ya sen de iki, iki toplantıdır aynı şeyi konuşuyorsun diye beni eleştirdiler. Fakat bu abilerimiz yaşça benden büyüklerdi kendileri. Yani benim iki toplantı üst üste aynı şeyi söylememe içerleyen abilerimiz ne hikmetse otuz üç yıldır aynı insanların başımızda olmalarına hissesini çıkarmıyorlar. Yani bu çok enteresan değil mi? Ya bu mesleğimizin bir başka kanayan yarası da bu. Yani bizler söylenen şeye değil, kimin söylediğine bakarak hareket ediyoruz maalesef. Ki ben ne oraya ne buraya yakın olma gayesinde olan biri de değilim. Tamamen gördüğüm doğru şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Yaşanan süreci size de anlattım. Bunun değerlendirmesini siz de yapabilirsiniz. Benim dileğim bunu objektif bir şekilde yapabilmeniz. Ben eğer gelir yaratmak istiyorlarsa bizim yöneticilerimiz bunu meslektaş aidatları üzerinden, hatta meslektaşların alacağı ücretler üzerinden taviz vererek değil, yeni çalışma alanları yaratarak yapmaları gerektiğine inanıyorum. Yani şöyle ki, bakın genel kurula katılım yüzde ellinin altında oldu. Ben bir önerge verdim. Bu önergenin kanuna, kanunla getirilmesi gereken bir düzenleme olduğunu bilmeme rağmen bir mesaj vermek adına yapmıştı, vermiştim aslında bu genelgeyi. Avukatlar Kanunu'nun seksen altıncı maddesindeki gibi bizim genel kurulumuza katılım ve seçimlere katılım da zorunlu olsun. Seçimlere katılmayan meslektaşlarımıza da vermiş oldukları yıllık aidatın üçte biri oranında ceza uygulansın demiştim. Eğer çok bir gelir yaratmak istiyorsanız hem demokrasinin daha adil tecelli etmesi için hem de meslektaşlarımızı duyarlı bir birey haline zorla da olsa getirmek için böyle bir yol izlediğinizde on bin, yaklaşık on bin kişinin seçimlere katılmadığını düşündüğümüzde üç yılda bir yaklaşık odamıza iki buçuk milyon liralık bir gelir sağlamış olacaksınız. Bu az bir gelir değil. Hatta bu geliri de İhtiyaç sahibi olan üyelerimize faizsiz kredi yoluyla veya işte zor durumda olan meslektaşlarımıza hibe şeklinde vererek kullanabilirsiniz. Bu son derecede sosyal bir olay olur. Hatta duyarsız ve sorumsuz meslektaşlarımız hiç haberleri olmadan, hiç istemeseler de faydalı bir şeye imza atmış olurlar. Konu önergelerden açılmışken ikinci bir önergem, onun da kabul edilmeyeceğini biliyordum. Çünkü ben aslına bakarsanız önergelerimi verirken biraz da mesaj içerikli, mesaj kaygısı taşıyarak vermiştim. Bir mesaj vermek istemiştim ama salonda kalan son altmış kişiye o mesajı versem de vermesem de, ama dilerim bu videoda tekrar paylaşayım. Belki o mesaj ilgili yerlere gider. Ben önergeler verilirken önergeyi verenlerin isimlerinin okunmamasını önerdim değerli meslektaşlarım. Bunun da sebebi şuydu. Çünkü bizler dediğim gibi bir olayı değerlendirirken o olayın kendine göre değil, e, o olayı kimin söyle yaptığına, kimin söylediğine göre değerlendiriyoruz ve önergeler okunurken de meslektaşlarımızın, genel kurulda bulunan meslektaşlarımızın o verilen önergenin ruhuna baksınlar. Yani bu önerge mesleğe fayda sağlayacak mı, sağlamayacak mı? Kabul ya da redleri buna göre belirlesinler diye böyle bir önerge vermiştim. Ama e, divan başkanımız Necati Bey sanırım ben de yanlış anlattım, e, yazdığım önergemde yanlış anladı. Zannetti ki önergeler isimsiz verilsin. Önergeler isimsiz verilsin demedim ben. Önergeler isimle verilsin ama önergeler okunurken önergeyi veren şahısların ismi okunmasın ki genel kurulda grupçuluk yapan insanlar gruplara göre red etmesinler veya kabul etmesinler diye anlatamadım. Üçüncü önergemde e, bizim odamızın veya TÜRMOB için de geçerli bu. Yapmış olduğu etkinliklerde bu etkinliğe katılan insanlara plaket veriyorlar. Bu plaket yerine ben Tema Vakfı ile anlaşılarak e, fidan bağışı yapılmasını önerdim. Biz bunu kendi eğitimlerimizde yaptık. Eğitimimize katılan eğitmenler inanılmaz onure oldular. Bize teşekkür ettiler. Ben bunun hayata geçmesiyle birlikte e, doğayı ve çevreyi korumanın sadece poşetlerden vergi alınarak olmayacağını aslına bakarsanız vurgulamaya çalıştım. Değerli meslektaşlarım, bizler doğayı korursak, bu duyarlılığımızı her yerde gösterirsek poşetlerden, poşete de gerek kalmaz. Poşetlerden vergi almaya da gerek kalmaz. İnsanların çevre ve doğa duyarlılığını da bu şekilde arttırmış oluruz. E, nitekim Divan Başkanı Yönetim Kurulu'na e, bir öneri olarak bunu sundu. Umarım yeni seçilecek yönetim kurulumuz e, bunu yeni dönemde hayata geçirir. Ben söyledim diye değil ama doğayı korumak için çok güzel tüm ülkemize de bir mesaj vermiş olurlar. Şimdi gelelim, biraz uzun oldu. Evet, Divan Başkanı haklıymış ya, bana bir saat verseniz yetmezmiş gerçekten. Neyse, <laughs> devam edeyim. Şimdi arkadaşlar, önümüzde kritik bir yıl daha var. Genel kurulda dilek ve temenniler bölümünde söz almamın sebebi de buydu zaten. Benim temennim bu. Şimdi söyleyeceğim şey. Şimdi önümüzde bir kritik yıl daha var. iki bin yirmi üç yılı. iki bin yirmi üç yılında birçok firma e-deftere, e-deftere geçecek. Biliyorsunuz hadler iyice azaldı.
Eğer bizi yönetenler iki bin on altı yılında olduğu gibi veya iki bin on sekiz yılında olduğu gibi kendileri için talepte bulunmayı bir kenara bırakıp meslektaşımız ve mesleğimiz için gerekli girişimlerde bulunmazsa, bulunmazlarsa haksız rekabet bugün tuzu kuru olan ister bağımlı ister bağımsız birçok meslektaşımızın da canını yakacak. Bugün iki bin on yedi yılında yaptığım tespiti bugün herkes görüyor. iki bin on yedi yılında önümüzdeki on yılda bağımlı meslektaş sayısının bağımsızları geçeceğini ve bugün bağımsızlara göre dizayn edilmiş oda yönetiminin ne iş yapacağını merak ettiğimi söylemiştim. Nitekim bugün bağımlı meslektaş sayısı sanırım yüzde altmışlara gelmiş durumda. Fakat, e, eğer biz haksız rekabetle mücadele etmezsek maalesef bağımlı meslektaşlarımız da, bağımsız meslektaşlarımız da inanılmaz zarar görecek bu işten. E, bizim mesleğimizde maalesef her yerde olduğu gibi ülkemizde, dünyada, memleketimizde, belki kendi ailemizde birçok yerde, her yerde kötü insan var arkadaşlar. Maalesef bizim mesleğimizde de birçok kötü insan var. İşte bu kötü insanların cezalandırılması lazım ve, e, mutlaka düzgün insanların haklarının korunması lazım. E, bizim hızlı bir şekilde, e, tahsilata ve disiplin mekanizmalarının işlerliğine yönelik iki bin yirmi üç yılı için bir eylem planı hazırlamamız gerekiyor. Tahsilata yönelik ücretlerin bankadan geçmesinin zorunlu olması ve tarifeye uyumun gerekirse Gelir İdaresi Başkanlığı'yla ortaklaşa denetlenmesi gibi kötü niyetliler için, bakın aramızda kötü niyetliler için çemberin daraltılmasına yönelik tedbirler uygulamamız lazım. Ve bununla birlikte yine aramızdaki kötüler için disiplin mekanizmalarının hiç kimseyi ayırmadan ve bir oy kaygısı taşımadan katı bir şekilde uygulanması ve içimizdeki kötülerin cezalandırılması gerekmektedir. Sadece bu iki konunun üzerinde bile hassasiyetle durulması kısa vadede bizim birçok sorunumuzu çözmeyecek belki ama mesleğimize bir çeki düzen verecektir diye düşünüyorum. Dediğim gibi her yerde kötü insanlar var. Bizim mesleğimizde de var. Ee, işte bu sebeple, e, şimdi yönetime gelen meslektaşlarımdan ben cesur olmalarını ve mesleğin yüz karalarına, e, mesleğin yüz, göz, yüz karalarına göz açtırmamalarını tavsiye ediyorum ve bunu önemli rica ediyorum kendilerinden. Ama şöyle, ama dosya gelmiyor bilmem ne, işte bilmem çeşitli bahanelerin arkasına saklanmayın. Eğer bir göreve talipseniz o görevin hakkını verin değerli meslektaşlarım. Yoksa ben de konuşuyorum, sizin benden bir farkınız olmaz. Eğer o göreve talipseniz mutlaka görevinizin hakkını verin ve şunu inat, şunu unutmayın. Bu meslektaş yapılmayan şeylerden şikayetçi. Eğer siz bir adım atarsanız, eğer siz onları William Wallace'ın Braveheart filminde dediği gibi eğer siz onları özgürlüğe götürürseniz, siz onlara yaşanabilir bir meslek vaat ederseniz mutlaka sizi izleyeceklerdir. Bunu unutmayın. Ve unutmayın, Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. Lütfen görevlerinizi iyi yapın. Kısır tartışmaları bırakın ve mesleğimiz için birlikte çalışın. Ee, Divan Başkanım, sizden de özür diliyorum. Çok haklıymışsınız. Bana yarım saatte yetmezmiş. Ben hepinizi saygıyla selamlıyorum. Umarım yeni dönem mesleğimiz için hayırlı olur. Hepinize daha yapılabilir, daha yaşanabilir, daha yapılabilir bir meslek ve daha yaşanabilir, daha yaşanabilir bir hayat diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.